Sesli Köşeler'de Erhan Başyurt'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dört'te yer alan Siyasi Ayak, Bildiklerimi Paylaşırım başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Siyasetteki yeni tartışma FETÖ'nün siyasi ayağı da ortaya çıkarılsın şeklinde. C H P, meclise bir araştırma komisyonu kurulması için teklif verdi. Garip ama gerçek. A K P ve M H P bu teklifi reddetti. Sonrasında da A K P Genel Başkanı Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Bahçeli çok ağır ithamlarla teklifi veren C H P ve lideri Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Siyasi ayak sadece C H P, İyi Parti ve H D P'de varmış. Türkiye şu an işte böyle bir ülke. Kimin eli kimin cebinde belli değil. FETÖ bahanesiyle A K P iktidarı bugüne kadar altı yüz elli bin insanı soruşturdu. iki yüz elli bin insanı gözaltına aldı. yüz bin insana hapis cezası verdi. yüz elli bin kamu görevlisini subay, polis, hakim, savcı, akademisyen, öğretmen, doktor, hemşire, mühendis görevinden ihraç etti. Ev hanımları, hamile kadınlar, yaşlılar, ağır hastalar dahi FETÖ bahanesiyle hapis. yüz yetmiş medya kuruluşu kapatıldı. yüz altmışın üstünde gazeteci halen demir parmaklıkların arkasında. Her yüz yetişkinden birisi, her yüz yüksek eğitimliden üçü silahlı terör örgütü üyesi olmakla suçlanıyor. Ancak tüm bu operasyonları yürüten A K P'de ve onun iktidar destekçisi M H P'de her ne hikmetse tek bir FETÖ üyesi yok. FETÖ'den ceza alan tek bir yönetici yok. Komik gelecek ama C H P'den FETÖ bahanesiyle hapse atılanların sayısı A K P ve M H P'nin toplamından fazla. Şimdi gelelim gerçeklere. Ortada iddia edildiği gibi silahlı bir terör örgütü yok. Kamudaki dindar memurların ve bir sivil toplum girişiminin eğitim alanı başta olmak üzere büyüyen etkisini yok etmek için uydurulmuş bir silahlı terör örgütü yalanı var. altı yüz elli bin üyeli ve tek bir silahı ve tek bir eylemi olmayan silahlı terör örgütü mü olur? Olmaz tabii. İktidar suçüstü yapıldığı on yedi yirmi beş Aralık dosyasının kapatılması, derin yapılarda yirmi sekiz Şubat'ta yapamadıkları tasfiyenin gerçekleştirilmesi ve suçüstü yapıldıkları girişimlerin örtülmesi karşılığında el sıkıştılar. Sonrasında ne olduğu henüz çözülemeyen, gerçeklerin buzdağı gibi herkesten gizlendiği bir darbe girişimi bahane edilerek hukuk kılıfında tasfiyeler, tenkil, soykırımı girişimi gerçekleştirildi. İktidar sol ve Kemalist kitlede de FETÖ tasfiyelerine beklediğinden büyük destek görünce aynı bahaneyi tüm muhaliflerini yok etmek için kullanmaya başladı. Sözcü ve Cumhuriyet yazar ve muhabirleri, C H P'li vekil ve parti danışmanları, seçilmiş belediye başkanları da FETÖ ithamıyla tutuklandı. Düşünün, bir sahnesinden dolayı Babil dizisine bile FETÖ soruşturması açılmış. Hatta T S K'da daha kapsamlı tasfiyelerin gerçekleştirilebilmesi için FETÖmetre diye bir şey uyduruldu. Diyelim ki sizin veya ailenizin hiçbir cemaat bağı yok. Ancak birinci ve ikinci derece yakınlarınızdan birisi Bank Asya'da hesap açmış, ByLock kullanmış veya iltisaklı sayılacak okullarına çocuğunu göndermiş, gazetelerine abone olmuş, bir başka işlemde bulunmuş. O subayı da kripto FETÖ'cü olabilir diyerek tasfiye ediyorlar. Madem gerçekte var olmayan bir silahlı örgüte A K P ve M H P inanıyor, yüz binlerce insanın haklarını gasp ediyor, C H P Genel Başkan Yardımcısı da çıkıp bu tasfiyeler başka türlü yapılamazdı diyerek destek veriyor. Öyleyse yapılması gereken belli. Kendi uydurduğunuz ve inandığınız canavarın sizleri de yutmasına hakkaniyet adına ses çıkarmamalısınız. Unutmayın, muhalifleri yok etmek için icat edilen giyotin, onu icat edenleri de biçmiştir. Mesela Pensilvanya'ya gitmek ve Gülen'le görüşmek suç sayılıyor. O halde Pensilvanya'ya giden ve Gülen'le görüşen A K P, M H P, C H P'li ve diğer partilerden tüm siyasiler de silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte amaçlarına destek olmak suçlamasıyla hapse atılmalı. Mesela medya olarak bizler Türkçe olimpiyatlarını yayınlayarak terör örgütünün propagandasını yapmakla suçlanıyoruz. O halde Türkçe olimpiyatlarına katılan, hatta konuşma yapıp övgüler yağdıran tüm siyasiler de aynı suçtan yargılanıp hesap vermeli. Mesela çalıştığımız medya kurumlarımız terör propagandası iddiasıyla kapatıldı. Hatta bu medya kurumlarında çalışanların sadece kendilerinin değil, eşlerinin de pasaportları iptal edildi. K H K ile kapatılan bu gazetelere abone olmak, silahlı terör örgütüyle iltisak delili olarak işlem görüyor. O halde K H K ile kapatılan bu kurumların televizyon yayınlarına katılan, gazetelerine özel röportaj veren tüm siyasiler de terör örgütünün propagandasına bilerek veya bilmeyerek destek vermekten tutuklanmalı ve yargılanmalı. Mesela benim de içerisinde yer aldığım bir grup insan, Koza İpek Holding'in Angel Peninsula Oteli'nde konakladığımız için silahlı terör örgütüyle iltisaklı olmakla suçlanıyoruz. Bu otele de K H K ile el konuldu. O halde bu otelde kalan tüm siyasilerin de tespit edilmesi ve bu otelde kalmanın iltisak delili sayılması ve yargılanması gerekir. Mesela Bank Asya'da hesap açmak, silahlı terör örgütüyle iltisak delili sayılıyor. Hapis cezası veriliyor veya kamudan ihraç ediliyor. O halde Bank Asya'nın açılışını yapan siyasiler, sonrasında yirmi beş yıl faaliyetine göz yuman, orada hesap açan tüm siyasi ve kamu çalışanlarının da iltisak ve silahlı terör örgütüne destekle suçlanması ve yargılanması gerekir. Mesela K H K ile kapatılan cemaate yakın okul ve dershanelerine çocuklarını göndermek terör örgütüyle iltisak, yani bağı olmakla değerlendiriliyor. Kamudan ihraç ediliyorsunuz, Ve bir davada sizin silahlı terör örgütü üyesi olmanızın veya üye olmamakla birlikte amaçlarına destek olmanın delili sayılıyor. O halde çocuklarını K H K ile kapatılan tüm bu okul ve dershanelerde çocuklarını okutan siyasiler de iltisaklı sayılıp silahlı terör örgütü üyeliğinden tutuklanıp ceza almalı. Tüm bunlar siyasette yer alan kripto FETÖ'cüleri temizlemeye yetmez diyebilirsiniz. Haklısınız da. O halde siyasilere de FETÖ kriteri uygulanmalı. Damadı, gelini, kardeşi, amcası, dayısı, halası, teyzesi, yeğenleri de araştırılıp birinci ve ikinci halka yakın akrabaları arasında iltisaklı olanlar varsa onlar da kripto FETÖ'cü siyasi sayılıp tutuklanıp hapse atılmalı. Böyle saçma şey olur mu dediğinizi duyar gibiyim. Tüm bu saydıklarınızdan suç mu olur? Bu kriterlerle hasreten A K P'den aktif siyasilerin yarıdan fazlasını hapse atmak gerekir dediğinizi duyar gibi oluyorum. Evet, haklısınız. Böyle saçmalık olmaz. Birincisi, suçun şahsiliği vardır. İkincisi, kişilerin hangi silahlı eyleme katkı sağladıklarının ispatı gerekir silahlı terör örgütünden ceza verebilmek için. Üçüncüsü, işlendiği dönemde yasal olan bir eylem sonradan suç olarak ilan edilemez. Ancak hukuk önünde eşitlik ilkesi de var. Evrensel hukukun temel prensibidir. Kırmızı ışıkta geçmek herkes için suçtur. Hırsızlık yapmak, adam öldürmek herkes için suçtur. Kim işlerse işlesin hukuk önüne çıkarılıp kanunda bulunan cezaya çarptırılır. Ali için uygulanan ceza Veli için uygulanmazsa, Ayşe teyzeye uygulanan hukuk Fatma teyzeye uygulanmazsa bunun adı hukuk değil, guguk olur. O devlete de hukuk devleti değil, muz devleti, kabile devleti denir. Türkiye Cumhurbaşkanlığı forsunda on altı yıldız bulunan iki bin yıllık köklü bir devlet geleneğine sahip ülke. Vatandaşa uygulanan hukuk aynıyla bu kararları onayan ve uygulatan siyasilere de uygulanmalı. Onlar da tutuklanmalı, yargılanmalı, eşlerine de pasaport yasağı konmalı. Aklanana kadar da şahsi mallarına tedbir konmalı. Yaşattıkları hukuksa şeriatın kestiği parmak acımaz. Yok, yaşattıkları insan hakları ihlali ve hukuksuzluksa canları yanınca belki uyanır da insan hakları ve hukukun üstünlüğüne dönerler. Halka keyfi zulmetmekten vazgeçerler. Dilerim yüz binleri mağdur ettikleri, ayarını bozdukları kantar aynıyla kendilerini de tartar. Şayet siyasilere yönelik bu tarz kapsamlı bir yargı süreci başlarsa, bir vatansever olarak üzerime düşeni yapıp yukarıdaki suçlara iştirak etmiş, iltisaklı olduğunu bildiğim tüm isimleri savcılarla paylaşmaya hazırım. Sadece kamuda temizlik yetmez, siyasette de temizlik olmalı, diyor Erhan Başyurt T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.